Merhaba. Almanya'da oturma izniyle yaşıyorsanız ve Türkiye'ye seyahat etmeyi planlıyorsanız, her şeyin sorunsuz gitmesi için bilmeniz gereken birkaç önemli nokta var. Hadi başlayalım. Öncelikle oturma izninizin geçerli kalmasını sağlayalım. Alman yasalarına göre özellikle elli birinci madde, Almanya'dan altı aydan fazla bir süre ayrılıp geri dönmezseniz oturma izniniz sona erer. Burada sıkça yapılan bir yanlış anlama var. Bazıları bu altı aylık sürenin her yıl sıfırlandığını düşünüyor. Hayır, durum öyle değil. Aslında önemli olan Almanya'daki ana ikametgahınızı korumak. Her on iki ayda en az altı ay Almanya'da yaşadığınızı göstermeniz gerekiyor. Yani burada çalışmak, sigorta primlerinizi ödemek ve vergi mükellefi olmak. Almanya'nın hayatınızın merkezi olduğunu kanıtlayamazsanız, oturma izniniz risk altında olabilir. Sırada seyahat belgeleri var. Türkiye'ye seyahat etmeyi planlıyorsanız pasaportunuz yerine kimlik kartınızı kullanabilirsiniz. Ama önemli bir nokta, süresi geçmiş olsa bile pasaportunuzu her zaman yanınızda taşıyın. Bu çok önemli bir yedek belgedir. Peki ya oturma izni kartınızın süresi dolmak üzere ise? Sakın beklemeyin. En kısa sürede yeni bir tane için başvurun. Pasaportunuz veya oturma izni kartınız kaybolursa derhal bildirin ve yenileme işlemlerini başlatın. Burada zamanlama çok önemli. Gereksiz stres yaşamamak için her şeyi zamanında halledin. Oturma izninizi uzatmak söz konusu olduğunda erken başvurmanız ve gerekli tüm belgeleri sağlamanız gerekiyor. Yetkililer uzatma vermeden önce Almanya ile olan bağlarınıza, işinize ve mali durumunuza bakacaklar. Eksik evrak veya geç başvuru süreci geciktirebilir, bu nedenle her şeyi önceden hazırlayın. Özetlemek gerekirse, Almanya'daki hayatınızın kanıtlarını saklayın, süresi geçmiş olsa bile pasaportunuzu yanınızda taşıyın, oturma izinlerini erken yenileyin ve tüm belgelerinizi hazır bulundurun. Bu ipuçlarını takip etmek, Almanya'daki seyahatlerinizin ve kalışınızın stressiz ve yasal olmasına yardımcı olabilir. İzlediğiniz için teşekkürler, iyi yolculuklar.